Evet, part 2 geldi. Part 2. Düşündüğümüz gibi bilyada izlenme. Evet, su almış. Tabi dereden, çaydan vesaire sulu bölgelerden geçtiğimiz zaman bu şekilde olma ihtimali yükseliyor. Tabi oran yükseliyor en azından. Hiç su almamışsa zaten şanslısınız demektir. Şu dışarıdaki keçe, rulmanı bozan keçe. Tabi firma bunu motoru alırken suda kullanan diye yapmıyor da yine de su geçirmez değil. Sadece hafif sulara dayanıklı oluyor. Tabi zaman geçtikçe deforme olma ihtimali daha yüksek. Bakınız. Mıknatıs bölümü komple küflenmiş sudan dolayı. Bilyalarımız bunlar. Bir tanesi 6005. Müşterimize iki seçenek sunacağız. Bir Avrupa marka bilyalar var. Bir yerli üretim var bilyalar. Fiyatları iki kat olabiliyor. Müşterimizin tercihine göre bilyelerini değiştireceğiz. Numaraları üzerinde yazıyor. Geçmiş olsun.